Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Reklonorm Ajans'tan Ramazan. Bu videomda sizlerle Eti markasının tarihi ve hedef kitle analizini yapacağız. Eti, Eti Gıda A Ş adıyla bin dokuz yüz altmış iki yılında Firuz Kanatlı tarafından Eskişehir'de kurulmuştur. Bisküvi, kurabiye, kek, turta, çikolata, gofret, bebek maması ve hazır gıda ürünleri alanlarında üretim yapmakta olup, Eti firması logo olarak Hitit güneşini kullanmaktadır. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana gıda ürünleri üretiminde ilk sıralarda yer alır. Eti adıyla özdeşleşmiş krakerler ve kahvaltılıklar, light ve lifli ürünler, çikolatalar ve çikolatalı ürünler, bisküviler ve gofretler, bebek ürünleri ile kekler ve turtalarla bilinir. Türkiye'nin ilk lifli bisküvisi Burçak, ilk hazır kızarmış ekmeği Etimek, ilk sanayi üretimi keki, ilk paketlenmiş turtası Turti, ilk glutensiz bisküvisi Pronot ve ilk ıslak keki Brownie gibi ürünlerle ilklere imza atmıştır. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yayınlanan Eti reklamındaki Oktay Tem tarafından bestelenen Bir Bilmecem Var şarkısı ile Eti ürünlerinin tanınırlığını artırmıştır.
Bir bilmecem var çocuklar. Haydi sor sor. Çayda kahvaltıda yenir. Acaba nedir nedir? Bisküvi denince akla. Tamam şimdi buldum. Her an onun adı gelir. Eti eti eti.
Eti, kelime anlamı olarak Eti uygarlığı yani Hitit uygarlığı adından gelmektedir. Eti üretime bin dokuz yüz altmış iki yılında başlamış olup tüketicilerine iki bin üç yılından itibaren ulaşmaya başlamıştır. Eti'nin temel amacı tüketicileri yani hedef kitleye sağlıklı, doğal ve güvenilir ürünlerin sağlanması olarak ifade edilir. Reklamlarda gördüğümüz gibi ürünler tüketildikten sonra insanlarda mutluluk uyandırılmak istenmiştir.
Eti ürünlerini genellikle on beş otuz yaş arası insanların daha çok tercih ettiklerini satış analizlerinden öğreniyoruz. Bu yaş gruplarının market alışverişlerini kendileri yapan kesim oldukları için ve Eti marka ürünlerin daha çok atıştırmalık kategorisinde olması bu duruma ortam hazırlıyor. Eti marka ürünlerin daha çok ülkemizin batı taraflarında tüketildiğini ve genele baktığımızda merkez bölgelerdeki insanların daha çok satın aldığını görüyoruz. Atıştırmalık olarak öne çıkan markamız hızlı yaşam olan bölgelerde insanların tercihi olurken kırsal kesimlerde daha az satış olduğunu görüyoruz. Eti marka ürünlerimiz her mevsim benzer oranda satılıyor. Çünkü ürünler genel olarak sıcak ya da soğuk içeceklerle tüketilirken değişen şey sadece içecekler oluyor. Yazları soğuk içeceklerle, kış mevsimleri sıcak içeceklerle tüketiliyor ve satılan Eti Grup ürünleri aynı oranda satılmaya devam ediyor. Eti markasının başlıca ürünleri şunlardır: Bisküvi, çikolata, kolonya, kek, kahvaltılık gevrek, hazır yiyecekler ve ekmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.